Evet, Vizyon Anahtar Schneider İstanbul. Hmm, motorun modeli iki bin on yedi T-MAX. Bu makinenin anahtarını kaybettik. Onun üzerine güvenlik kodu da yoktu. Güvenlik kodu da kayıp olduğu için ee, Vizyon anahtarı ee, buradaki anahtar alıcısının burada olduğunu öğrendik. Kendisi bizden bu parçayı istedi. Kendisine parçayı söktük, götürdük. Orada gereken kodlamalar yapıldı. Mevcut kaybolan anahtarı da temin ettik. Az önce deneme çalışması yaptık. Gayet güzel çalışıyor. Birazdan kapatıp yeniden çalıştırıp göstereceğim. Evet, part iki. Motoru toparladık. Motorumuz artık çalışır durumda. Şöyle orijinal anahtarıyla çalışır. Vizyon Motor Muhammed abiye çok teşekkür ederim. Makul fiyatlara da işimizi gördüğü için tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler.